Amerika'da master yaptığım yıllarda çalıştığım üniversitenin yemek salonu açık büfe şeklindeydi. Herkes dilediği yemekten istediği kadar alabiliyordu. Yemekhanenin kapısında yiyeceğin kadar al, ne aldıysan ye yazmaktaydı. Bir gün aynı masada yemek yediğimiz Çinli bir arkadaşım tabağında kalan son pirinç tanesini almaya çalışırken görünce dayanamadım. Onu denemek için dedim ki bir pirinç tanesi için neden bu kadar çabalıyorsun ki? Bırak tabakta kalsın. Çinli arkadaşın vermiş olduğu cevap çok düşündürücüydü. Düşünsene, her Çinli bir pirinç tanesi israf etse Çin nüfusuyla da çarp bakalım kaç ton pirinç yapar. Dostum, biz kalabalık bir ülkeyiz. İsraf etme lüksümüz yok. Bunun üzerine tekrar şöyle söyledim. Tamam, anladım ama dostum, şu an Çin'de değilsin, Amerika'dasın. Tabağında bıraktığın pirinç tanesi Çin'i değil, Amerika'yı zarara uğratacak. Bu sözlerim karşısında güldü ve şöyle söyledi. Yaşadığım ülke olan Amerika'yı bu şekilde zarara uğratmak onurlu bir davranış olmaz. Çinli arkadaşı canı gönülden bu onurlu davranış için tebrik ettim ve onun düşüncesini de benim de paylaştığımı söyledim. Dinimizin bu konudaki yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez ayetini açıkladım. Çinli arkadaşımın çok hoşuna gitti. Tam o sırada Ürdünlü Müslüman bir arkadaş tabağındaki yemek artıklarını, yemeklerin bir kısmını çöpe boşalttı. Bunu gören Çinli arkadaşım Ürdünlüyü işaret ederek o Müslüman değil mi dedi. O kadar üzüldüm ki adeta yerin dibine geçtim, hiçbir şey diyemedim. Değerli dostlar, enerjide, meyve sebzede, ekmekte, suda israf öyle boyutlara ulaştı ki milli gelirimizdeki kayıp 555 milyar TL oldu. Yani milli gelirimizin %15'i israf ediliyor. Günde 6 milyon ekmek çöpe atılıyor. Peki %99'u Müslüman olan bu ülkede, ülkemizde külli müsrifin haram, yani bütün israflar haramdır ayetini bilmiyor muyuz? Hadi bunu da geçtim diyelim. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Ya peki aç olanın, açıkta olanın halini hiç mi düşünmüyorsunuz? Korkarım ki bu gidişle çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakamayacağız. O zaman haydi önce sudan, sonra ekmekten başlayalım ve en önemlisi de zamanı israf etmeden yaşayalım. Ne dersiniz?